Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kebap mukbang challenge'la karşınızdayız. Baba.
Tamam. Kulağım.
Ne oldu? Geçen diyordun K F C bilmem, al sana bugün kebap getirdim.
Hele şükür ya, K F C yiye yiye bıktıydık artık. <laughs> Emrecan'ın aldığı hamburgere bakın.
Arkadaşlar Aksaray'ın Arkadaşlar bugün karışık kebap söyledim iki kişilik, lahmacun, Adana bilmem ne her şey var.
Fakir ekmeği.
Mezelerimiz sınırsız, içeceğimiz yok ya.
Bu kaç yüz bölümlük mukbang oldu oğlum?
Bu final.
Büyük final.
E, büyük final bu bölüm arkadaşlar. Büyük finale özel kaç like?
elli bin like'ı yardır gençler.
elli bin like gelmezse ben ölüyorum. Şimdi geçelim bakalım sorulara. Abi Ümit'in ekipteki en sevdiği kişi. Delikanlı ol.
Bu ne biçim?
Buna ne nasıl bir e, soru?
Delikanlı olmak zorundasın abi.
Kardeşim tabii ki sen.
At yalanını s**kimin ananı. Namık Kemal.
Yemin et.
Tabii ki.
Yalan attım. Burada Aslan veya Furkan olsun onları dersin ya.
Tabii ki sen.
Aha.
Tabii orada Arena of Valor çekerken nasıl efkarlandım, ağladım Emrecan yok diye.
Yokum diye üzüldüm ben.
He?
Yokum diye.
Tabii ki çok üzüldüm. Sensiz bir seri hayal edemiyordum.
Benim de sensin abi.
İşte kardeş.
Elini alınca sana.
İşte kardeş.
Gerçek hayatta fırtına gücü versus Şaplak maçı olsun. Bakın böyle bir video yapabiliriz. İzleyiciler de düşünsene, halı saha maçı ileride. Şaplak adamları, fırtına gücü adamları. Çok iyi içerik.
Hı hı.
He? Ne oldu?
Hı hı.
<laughs> Ne oldu? Çok mu güzel?
Ben konsol oyuncusuyum oğlum. Futbol ne alaka?
Ya Allah, o ne lan? Onu da çekelim. Abi onu da başlatalım. Arkadaşlar yeni kamera açtım da orada.
Bu arada bizim halı saha takımımız var. Bizi mahvederiz.
Ne? Sizin hazırlıkınız var mı? Kim kim o takım?
Evet, Instagram'a gir bak.
Bana bir söyle. Kim kim? Bana kimler var söyle.
Tanımazsın.
Kesin yeneceğiniz mi? Bir takım çıkarım sana, Allah çarpsın bir gol bile atamazsınız.
E, tamam da sen de şimdi gidip Trabzonspor'dan Berat'ı getirirsen.
<laughs> Yok yok, o kadar da değil. O kadar da değil de. <laughs>
Trabzonspor'dan milli takım futbolcusu Berat'ı getirirsen biz ne yapalım?
Yok o kadar değil. Normal böyle Doğancan, Ömer, Özer tarzı insanlar getireceğim.
Yeneriz.
Yemin et.
Yeneriz.
Allah Allah.
Yeneriz de kim çekecek videosunu?
Ben GoPro takarım. Tamam mı?
Tamam, gel takımını topla gel, biz yeneriz.
Tamam. Ha, ayarla, haftaya pazar ayarla kendi takımında.
Tamam, biz yeneriz.
Tamam bakalım, hadi göreceğiz arkadaşlar. Bu video elli bin like gelirse Ümit'in takımına halı saha maçı yapıyoruz. Evet.
Gelmeyeceği için de rahat.
Neymar futbolu bırakıyormuş abi, ne düşünüyorsun?
İnanmam.
Nasıl inanmam? Bilmiyor musun böyle bir şey bu arada?
Ya ben de gördüm Instagram'da da ama bence bırakmaz ya.
Evet. Neden?
Daha genç.
Abi o zaman prim yapıyor.
Bence prim yapıyor. Hatta o milli takım demiyor muydu ya? Milli takım bırakacağım. Dünya Kupası'ndan sonra artık dayanamam.
Ama hayır, öyle bir şey demiyor. Son dünya kupam diyor. Artık dayanamıyorum. Genel olarak futbolu bırakıyor herhalde.
Vallahi paşa gönlü o kadar para ben kazansam ben de bırakırım.
Ümidi neden hep forma giyiyor?
Hoşuma gidiyor.
Size ne?
<laughs> Sana ne?
Aa, aa.
elli bin like. Soruyu soran.
Arkadaşlar bak bana kebap dedi yemiyor. Bugün de aç değil ya.
Yedim ya. Kardeşim forma giymeyi videolarda çok seviyorum. Böyle tişörtle falan hoşuma gitmiyor. Bir de zaten futbol videoları çektiğim için yakışıyor.
Güzel bir cevaptı.
Tamam, nokta. No, evet bence de güzel bir cevaptı. Arkadaşlar böyle şey yapacağız. Kaç MyClub parası harcayacağını düşünüyorsun? Ben vallahi PES iki bin yirmi ikide böyle bir on milyarı geçeceğini düşünüyorum ya.
Ben zaten geçen sene de yaklaşık bir yedi sekiz bin lira harcadım. Bu sene de aynı olur. İşte on iki bin MyClub parası alıyorum. Ondan dört video çıkıyor bir aylık yani. O da ortalama yedi sekiz bin liraya geliyor ama kesin zam gelir. Döviz kurlarından dolayı.
Bir de şu, biz oyuncuları sildiğimiz için arkadaşlar çok para yatırıyoruz. Oyuncuları silmesek tamam mı? Oyuncuları silin.
Mervan'a sen çok yatırmıyorsun. Mahalle futbolcusu Werner'le falan.
Ben üç buçuk dört bin yatırmışımdır.
Başlarda iyi yatırıyordun da sonra bıraktın, pes ettin.
Başlarda aga bir bakıyorum rüya takım kurmuş. Çıkaramıyorum. Kaç kilosunuz? Kaç kilosun abi? Bana ayılton diyordum, ben bayağı zayıfladım bu arada.
Ben kaç kiloyum? seksen yedi. seksen beş ile doksan arası hep geziyorum. Ama ortalamam hep seksen yedi, seksen altı.
Ben, ben kaç kiloyum?
Sen doksan.
yetmiş yedi.
yedi kilosu burnu. <laughs> Normalde yetmiş gösteriyorsun, yedi kilo da burnu.
Allah çarpsın benim kafam da çok ağır. Ya benim kafamda şöyle bir şey var. Ben elimi şuraya.
Kafan kocaman zaten.
Bak bak.
Ama oğlum ne yapıyorsun?
Görüyor musun? Şurada bir kemik var bende.
Ekibimiz de var o kemik.
Yok o kemik kimsede.
Sende çıkıntı var herhalde.
Evet, niye öyle?
Annen seni yukarı atıp düşürmüş. <laughs> Ekiple tatil tekrar olur mu? Aslında güzel olur.
Ama olmaz bence aynı eğlencede, aynı.
Niye? Ya tabii o yıllar önceki tadı vermez. Ama iyi bir...
Arkadaşlar Furkan on yedi yaşındaydı, ben on sekiz yaşındaydım. Çok eğlenceliydi, daha çocuktuk.
Aynen çok güzeldi. Ve böyle şansımıza arkadaşlar falan denk geldiydi. Güzel bir ortam vardı.
Baba vardı ya baba.
İşte Furkan'la Emrecan'la olabilir. Güzel olur hatta.
Bu videoya doksan dokuz bin like diye soruyor. doksan dokuz bin like diye tatile gidiyoruz mu?
Ee, doksan dokuz bin like gelirse tatile gidiyoruz.
Söz ver.
Bir sus artık ya. Eski kapışmalar mı yeni kapışmalar mı? Daha zor başlayamadık ki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama şunu fark ettim, çok özledim.
Ben de çok özledim.
Çok güzelmiş ya.
Ben de çok özledim.
Top açmayı...
Yani özellikle özellikle senin ağladığın sahneler falan.
Ben top açmayı inanılmaz özledim. Oyuncularımı inanılmaz özledim. Takımımı inanılmaz özledim. Acayip özledim. Böyle My Club'ımla oynamayı.
Benim takımım yok ki. Cihangir evlendi mi?
Evlendi. Sence Hasan abinin şampiyon olma ihtimali var mı? Sıfır arkadaşlar abi. Daha Hasan abi lige katılacağı bile belli değil.
Beşinci haftadan ligi terk edecek. Bence. Bence.
Sen beş hafta mı veriyorsun? Ben on hafta veriyorum, o da çekecek video olmadığından.
Direkt.
<laughs> Şey, bu şey daha analik çıkmıyor ya. Analik çık.
Ama ben Mervan'ı bırakmayacağını düşünüyorum.
Mervan ama çok atacağını düşünmüyorum Mervan'ın. Geçen yıl gibi az atar, hep video dışı oynar.
Hmm.
Ama ben de Mervan'ın bırakmayacağını düşünüyorum ve senden önde bitireceğini düşünüyorum. Mervan senden iyi oynuyor.
Ya Ümit abi bunu, bir dakika bunu konuşabilir miyiz? Gerçekten Mervan'ın benimle iyi oynadığını düşünüyor musun?
Oynuyor. O zaman ispatlayacaksın.
Nasıl oynuyor?
Geçen sene sende ikinci bitirdi.
Geçen sene takımımız eşit değildi.
Bak Mervan'la.
Evet.
Onun takımı da seninki gibi kötüydü, abartma.
Hayır benim, ben de Ronaldo oynuyor lan. Ben de Ronaldo yoktu abi.
Olsun ama bak senden elli puan önde bitirdi, yani senden iyiydi. Bu yıl farklı.
Benim peki saldığımı fark etmedin mi?
Yo.
Nasıl yo?
Yo.
Sonlara doğru ben Kapışma Ligi'ni saldım.
O da saldı.
Ben şampiyon olamayacağım anladıktan sonra saldım.
İşte vallahi bir şey yok.
Göreceksiniz lan Mervan. Oğlum seni üçüncü yapacağım bu ligde görürsün. Ya da dördüncü. Söz erkek sözü.
Göreceğiz. Orası ofis mi? Evet gençler, burası ofis.
Burası ofis arkadaşlar. Böyle bir şey yapman da çok mantıklı oldu bu arada abi. Helal olsun sana la.
Emrecan ekipten ayrılmayı hiç düşündün mü?
Çok ama içerik bulamayınca çıkma. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ekipten ayrılmayı hiç düşünmedim. Hatta şöyle bir şey, bu ekip beş yıldır var. Bu ekipten önce benim başka bir ekibim vardı. O zamanlar
Bu ekip olmasa şu an Emrecan Önal diye biri olmazdı.
abartma.
Evet.
Allah çarpsın olurdu.
Bence hiçbirimiz olmazdık.
Ay, ben olurdum. Ben Minecraft'ın en iyisiydim abi.
Evet. Ama sen Minecraft'ı bırakırdın, bir daha da video bulamazdın.
Minecraft bırakmasaydım ama devam ederdim işte. bir milyon abonem olurdu şu an.
Ya tabii şimdiki Emrecan olamazdı.
Ha evet ama bir milyon abonem olurdu. Ha, aynen.
Olurdu tabii oğlum.
Şu şimdiki Emrecan olamazdım arkadaşlar ama Minecraft'tan da bir popülerlik sistem vardı. Benim başka bir ekibim vardı biliyorsunuz ki hala aramız çok iyi. Daha doğrusu sadece Buğra abiyle konuşuyoruz o ekipten. Buğra abiyle çok seviyorum, buradan Buğra abiye selamlar. O ekipte içerikler sadece Minecraft'tı. Ben de dedim ki Furkan bir ekip kuruyor, G T A, G T A çekeyim dedim. Ne anlatıyorum ben ya? Buğra abime buradan çok selamlar.
Ümidi'nin en sevmediğin huyu.
Ümidi'nin en sevdiğim huyu benim.
Evet.
Ha.
Benim en sevmediğim huyum senin için.
Her gole beleş diyorsun. Ya her gole, ya aralıksız her gole beleş diyorsun abi. Bu normal değil.
Pese mi bağladım bunu da?
Evet.
Güzel.
Tamam.
Demek ki kötü huyum yok.
Sen benim benim en sevmediğin huyun?
Böyle çok rahat olman.
O kadar rahat değilim ya.
Böyle kural, hiçbir şey tanımıyorsun.
Nasıl ya? Kural mural bilmem kardeş. <laughs> Kural tanımayız biz.
Ümidi kaç yaşında?
yirmi sekiz. yirmi dokuz.
Aa, yaşımı bile bilmiyor hain.
yirmi dokuz.
Evet yirmi dokuz, niye yirmi sekiz dedin?
Bir yıl önce gitti aklım. Arkadaşlar hayvan gibi yiyebilir miyim? Bu videonun amacı zaten hayvan gibi yemek de müsaade edin.
Bu arabanla drift çektin mi? Çektin bence.
Hayır.
Çekmedin mi hiç?
Hayır çektim çekmedim. Videosunu çekmedim.
Lan bu arabayla hatta drift çekerken kaza yaptın. Hatırlıyorum.
Hı hı.
Şeyle, o Scirocco muydu?
Hı. O şakaydı. Şaka. Golf o golf golf.
He. Taksiciyle vurdunuz ya arkayı drift çekeyim derken.
Golf o golf o golf golf.
He.
Geri çekimde değil. Patinaj atayım diye.
İşte, işte ona benzer bir şey.
Golf o. Aga be arkadaşlar on sekiz on dokuz yaşındaydım. beş yıl önce ya. Gerçekten on sekiz on dokuz yaşında büyük değilmişim abi. Onu fark ediyorum şu an.
En çok konuşmak istediğim futbolcu.
Kardeşim Muhammed Salah'la video çektim ben. <laughs> Hatırlıyor musun olayı abi? <laughs> Arkadaşlar ben bir tane ajansla imzalamıştım. O ajans da çok bildiği, herkesin bildiği bir ajans. Bana dediler ki Muhammed Salah'la, ben dedim ki Mbappe'yle video çekebilir miyim dedi. Ya şu an elimizde Mbappe yok ama Muhammed Salah var. Olur mu dediler bana böyle. <laughs> Ben de imzaladım yok. beş yıllık imza attım o ajansla. Muhammed Salah'la video çekeceğim.
Arkadaşlar adamlar bunun YouTube kanalını seni Salah'la video çektireceğiz diye kazıklamışlar. Bu da inanmış.
Ben de ben de okeyledim onu. Mbappe istiyorum ama bana şöyle diyorlar. Mbappe yok diyor şu an elimizde, Salah var olur diyor. Olur mu diyor.
Ulan ya.
Ve ben en çok video çekmek istediğim oyuncu şaka maka tabii ki de Alexis Sanchez.
Bu sene Prime Emcan geri mi dönüyor?
Bu sene Prime Emcan geri dönmezse...
Ben cevaplayabilir miyim? Bence geri dönemeyecek.
Abi neden?
Çünkü oyun uygun değil.
Abi saçmalama.
Vallahi bak ben bayağıdır oynuyorum. Online falan da çok maç yaptım gençler. Öyle çalım atayım, artistlik yapayım çok yani topu kaptırdığın an knockout.
Tamam göreceğiz abi bunu şimdi.
Hani bence işte maçı kazanma odaklı ve puan kazanma odaklı olacağın için çalım atmaya riski alamayacaksın.
Çalım atmayacağım ki zaten.
He, yani Prime Emrecan puan o şampiyonluk olarak mı?
Evet.
O zaman yani yine gelemeyecek.
Evet, o gelecek. O gelecek. O da mı gelmeyecek?
Gençler ben P E S'i bırakmadığım sürece Emrecan şampiyon olamaz.
Oo güzel laf, bunu bir short atarız.
Yani ben Bayern Münih gibiyim Almanya'daki. Dortmund ne kadar çabalarsa çabalasın Bayern Münih hep şampiyon oluyor.
Aferin Bayern Münih'e.
Sen bu sene ligde şampiyon olursan.
Bana, bana herkes Fenerbahçe örneği yapıyor ya. Taraftar çok çok iyi oynuyor ama asla şampiyon olamıyor.
Olabilir.
Ama işte.
Sen bu sene ligde şampiyon olursan Ümidi gerçekten sana araba alacak mı?
Evet.
Alacağım.
İnanmıyorum.
Oğlum yirmi tane video oldu yemin ettiğim.
İnanmıyorum. Abi gerçekten bana B M W'nin en son çıkan iki bin yirmi bir modelini iki bin yirmi...
Gençler Emrecan şampiyon olsun, yemin ederim ona araba alacağım.
Arkadaşlar Allah çarptı şampiyon olacağım.
Ümidi abi vloglara başlayacak mı?
Hı.
Lan neredeyse üç aydır seninle eğlence videosu geliyor haftalık.
Ya blok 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 başka.
Ayıp be. Ya. Ümidi abi, Emrecan abiyle ilk tanıştığında nasıl hissettin? Nasıl hissedilir ki oğlum?
Ya bu bebeğin ne işi var buradan bak.
Yok ya, zaten tanıştığımızdan bayağı sonra geldiniz Aksaray, o yüzden...
Bir Ümit abi şey... Ben konuşamıyorum da yemek falan. Sen taşırken benim kaç abonem vardı?
Biz tanışırken mi?
Evet.
üç yüz bin falandı senin.
Minecraft çekiyorum.
Evet, Minecraft ve üç yüz bindi. Emrecan farklı oyun serileri gelecek mi? Arena of Valor, au yeni çağ.
Ümit abinin kanalında Arena of Valor geliyor da ben de gelmeyeceğim arkadaşlar.
Arena of Valor arkadaşlar, yeni oyunumuz.
Ben size.
Emrecan attık ekipten.
Ben ekipten attım. O videonun hepsini Emrecan nerede diye yazın şimdi.
Bak çok güzel bir soru gelmiş. Ünlü olmasaydınız yine de tanışmak ister miydiniz?
Aa, ama tanışam ama bulamazdık birbirimizi.
Ben tabii ki isterdim. E, tabii ki. Ama işte soru o değil.
Bulamazdık abi.
Soru mesela YouTuber olmasaydık, böyle bir şey yapmasaydık ben...
Evet, evet çok güzel. Ben Aksaray'da oturmayı o kadar çok isterdim ki Ümit abi şurada komşun olsam çok güzel olurdu ya.
Çok zor olurdu. <laughs> Bayağı zor olurdu.
Ama ay dayı pardon ya.
Gerçekten Emrecan çok enerjik bir çocuk. O yüzden biraz benim gibi yaşlı insanları zorluyor diyormuş.
Yaşlı falan değilsin abi sen ya.
Oğlum ne diyeyim?
yirmi dokuz yaşında benim kankam var Ankara'da.
Niye? Ben de kangan değil miyim?
Sen benim öz abimsin.
Göt müsün? Evet, sıradaki sorumuz Emrecan Semih'ten. Ümi yok Berat'tan.
Berat'tan.
Ümidi ile hiç küsecek duruma geldiniz mi ciddi?
Yani arkadaşlar sadece şunu hatırlıyorum. Mbappe P E S iki bin on dokuzda Ümit abi ağlıyordu. Bildiğin benle küs, benden nefret ediyordu o zamanlar. Ben bir daha kapışma çekmiyorum, ben gidiyorum demiştim. Tek kavgamız buydu Ümit abiyle. Tek sorunumuz buydu.
Ama onda biraz şey de vardı. P E S'e yeni geçiyordum. Daha böyle FIFA P E S şey yapmıyorsun.
Ama ben de affetmiyorum Mbappe'yle beş, altı vuruyorum ortadan giriyor. Çok üzüldün mü sen bir ya? Bir hatırlayınca bir üzüldüm.
Silindi ama.
Bunları göreceksin sen, bunların intikamını.
Kupalarım burada.
Sen bunların intikamını, tamam mı? Göreceksin. Neyse arkadaşlar, Ümit abinin kanalında çok güzel videolar çekiyoruz. Onları da izleyebilirsiniz. Ben burada bir vlog çekiyorum, Aksaray vlogu. Onu da izlersiniz zaten. Ondan önceden de atmış olabilirim. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bye.